Mersin Valimiz Sayın Ali İhsan Su ve beraberindeki heyet şu an aramızdalar. Kendileri kuvvetli bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar? Hoş geldiniz. Sayın Adil Karaismailoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyon Başkanımız, Mersin Milletvekilimiz Sayın Lütfi Elvan.
Evet, Erdemli bir tarihi günlerinden bir tanesini daha yaşadı diyebiliriz. Erdemli bugün Ulaştırma Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'nu ağırladı. Beraberinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyon Başkanı Sayın Lütfi Elvan, Mersin Valimiz Ali İhsan Su, Karayolları Genel Müdürümüz ve Mersin Milletvekillerimizin aralarında bulunduğu heyet Erdemli'mize geldi ve Erdemli'mizde bir dizi incelemelerde bulundular. Sayın Bakanımız burada öncelikle Çeşmeli Taşucu otobanının yapılacağı bölgeye geldi ve burada incelemelerde bulundu. Ardından beraberindeki heyetle birlikte Aslanlı Kösüreli Mahallesi arasında bulunan Erdemli-Ayrancı yolu yapım çalışmasında olan bölgeye gelerek burada vatandaşlarla görüştü ve arkamda görmüş olduğunuz bölgede çalışmalar devam ediyor. Nedir o çalışma? Aslanlı Kösüreli arasındaki 10 kilometrelik olan bölgede yol çalışması devam ediyor. Sayın Bakanımız burada halka seslendi ve yaklaşık 20 yıldır yapılmayan, söz verilen ama bir türlü gerçekleşmeyen, ihalesi yapılıp sürekli iptal edilen, kazma bile vurulamayan Çeşmeli Taşucu otoban hakkında da konuştu. Dedi ki Erdemli, Çeşmeli, Taşucu Kızkalesi'ne kadar olan bölüm, Erdemli ile Kızkalesi'ne kadar olan bölüm inşallah en kısa sürede ihalesi yapılacak ve çalışmalara başlanacak denildi. Tabii bu sözler 20 yıldır yaklaşık vatandaşlara söyleniyor. Bizim amacımız inşallah, temennimiz odur ki bu sözler konuşmayla kalmasın. İnşallah kısa sürede yapılsın ve Sayın Bakanımızın söylediği gibi en kısa sürede Erdemli'ye bu hizmetler kazandırılsın diyoruz. Erdemli'miz inşallah bu yollara kavuşur ve rahat bir nefes alır diyelim.
Ablalarım, abilerim. Sizin aranızda olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Yani sizin gülen yüzünüzü gördükçe biz de bu işlerimize bir aşkla, şevkle sarılıyoruz. İnanın Mersin'de Sayın Bakanımız, Sayın Milletvekillerimiz, Erdemli Belediye Başkanımızla beraber inşallah el birliğiyle büyük bir fikir alışverişi yaparak onların görüşleri, fikirleri doğrultusunda işlerimizi bir an önce bitirmenin çabası içerisindeyiz. Bugün sizlerle birlikte olmamızın da nedeni burada yaptığımız işlerin, imalatlarının Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sizlere, Erdemlilere hizmet etme yolunda kullanmak için buralardayız. İnanın biz Ankara'dayız ama bu sizin işlerinizi takibi için Ankara'dayız. Yoksa bizim burada gözümüz, kulağımız Erdemli Belediye Başkanımız burada. İnşallah çok hayırlı hizmetlere vesile olacak. Burada da projelerimizi inceledik. İnşallah en kısa zamanda Çeşmeli Kızkalesi arasının ihalesine çıkıyoruz. Haziran, Ağustos ayı gibi inşallah yaz bitmeden ihalesini yapacağız Çeşmeli Kızkalesi olarak. Önümüzdeki 2 yılda dolmadan faaliyet almayı için bütün planlamalarımızı yaptık. İnşallah 2 yıl içerisinde yine sizlere de yakışan bir yolu hizmet vermeye çalışacağız.
Bunu da eliyorlar, şey yapacaklar. Bunu kurutacaklar. Burada yoğurt.
Değerli arkadaşlar, programımızın sarkması nedeniyle kusura bakmayın fazla kalamıyoruz. Çünkü buradan Mut yolu, Akdeniz sahil yolu oralara da gideceğiz. Dolayısıyla her birinize çok teşekkür ediyoruz.
80'li yıllardan bu yana Erdemli'mizin sorunu olan Ayrancı Karaman yolu, diğer bir tabirle yayla yolumuz inşallah bakanımızın gelmesiyle de daha da hızlanarak önümüzdeki bir yıl içerisinde inşallah tamamlanacak. Şu an inşallah Ağustos sonuna kadar bu 6 kilometrelik bölümünü bitirip ondan sonraki süreçte de inşallah diğer 15 kilometrelik bölümünü Allah'ın izniyle bitireceğiz. Ondan sonra yine diğer bir projemiz, yıllardır gündemde olan otoban projemizde bugün Bakan Bey'imiz inşallah yerlerinde inceleyecekler. Bundan sonraki süreçte de Allah'ın izniyle şeyimizi de otobanımızda inşallah faaliyete geçireceğiz. İnşallah önümüzdeki ayda inşallah ihalesi yapılır.